Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün maç günü yirmi sekizdeyiz. Maç günü yirmi altı ve yirmi yediyi de bu videoda inceleyeceğim. Ee, şöyle bir yol izleyeceğim artık. Bu maçtan sonra mesela iki maç daha oynanacak. Üçüncü maçta ben videoyu çekeceğim. O şekilde bir ilerleme yapacağım şu an lig serüveninde. Her maç atmaya karar vermedim. Pek fazla izlenmediği ve öne çıkmadığı için biliyorsunuz O S M o kadar dünya çapında popüler bir oyun değil. Şu an e-futbol üzerine yoğunlaştım. E-futbol videolarını izleyebilirsiniz. Haydi bakalım, bugün Newcastle United'la oynayacağız. Rakibin kendi evinde zorlu bir maç. Takım gücümüz yüksek olmasına rağmen beni korkutuyor açıkçası. Lige kötü başladı Newcastle. Daha sonrasında iyi işler çıkarttı. Bence şu an fena da gitmiyor. Enes Jest kardeşimle oynuyorum. Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basarsanız, yorumlarımızı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Ee, abone ol tuşunu da mutlaka gözünüzün önünde bulundurun ve abone olun diyorum. Haydi dakika yirmi bir olmadı. Olmadı. Mbappe kaçırıyor. Bu Mbappe çok kaçırıyor ya. Hani bunu forvette oynatıyorum ama o kadar da memnun muyum diye düşünürsek pek memnun değil gibiyim. Ee, bugün kadroda değişiklikler var. Cezalı oyuncular var. Onların yerine oynattığımız oyuncular var. Bakalım ne yapacağız. Sarı e, kadromuza kattık. Bahoya, haydi Bahoya atarsın sen. Son günlerde iyi bir performans sergiliyor. kırk ikinci dakika Konya plakasında attık. Buradan Konya'ya selamlar. Biz de Konya'dayız. Kalulu'dan asist Bahoya. Kalulu bugün oynadı. Asistini yaptı. Kalulu'yu da beğeniyorum açıkçası. E, defansife bir sar e, dengelemesi yaptık yüz yirmi bir gücünde. Umarım takıma e, enerji katar, güç katar, asist katar, gol katar diyoruz ama şu ana kadar pek bir şey yapamadı. Paco'dan bir pas, Thuram'dan şut. Dakika kırk dokuz Newcastle yükleniyor. Newcastle vurdu, top dışarıda. Bir an gol mü geliyor diye hop oturdum hop kalktım. İkinci golü mutlaka bulmam lazım. Yani ikinci bu golü bulamadığınızda maçlarda sıkıntıya düşüyor. Ryan Cherki sarı kart gördü. Olacak iş değil. Ferdi'den bir pas. Thuram mıydı? Kim vurdu? Biri vurdu ama kaçırdı. Ee, Thuram. Marcus Thuram. Dakika elli dört Sar'dan bir şut geldi. Bahoya. Uuu, Bahoya bu golü de atarsa var ya maçın yıldızı olur. elli altıncı dakikada sol açığımız Bahoya atamıyor. Yani pek de beklemiyordum aslında tekrar bir gol atacağını. Çünkü sıklıkla ön plana çıkan bir oyuncu değil. Arada çıkıyor. Takviyesini yapıyor, geriye çekiliyor, yaslanıyor. Bahoya, aa bak yine geldi. Gusto'dan bir asist gelir mi Bahoya'ya? Haydi oğlum bir gol daha at. Ah be. Ha, bu adama sanırım bir maçta iki üç gol haram yani. Bir tane atıyor, başka atamıyor. Dakikalar ilerliyor. Rakibimize atak şansı vermiyor. Ken Cherki'nin üçlü direkten dördü derken red. Çok uzak mesafeden bence atamaz ya. Bizim kaleci kurtarır diye tahmin ediyorum. Evet. Zaten öyle oldu. Dakika yetmiş üç. Ee, kaleci topun dışarı çıkmasını seyretmiş. Dakikalar ilerliyor. Evet. Anthony oyuna giriyor. Mane'nin yerine dakikalar ilerlerken hızlı hücum kaya arası hocam. Son dakika gol yemeyi hiç sevmiyorum ya. Uf. Zor kurtuldum kaya arasından. Türk bir oyuncu kendisi sanırım. Dakikalar ilerliyor. Rakibi atak şansı tanımadık. Zor da olsa bugün galip geldik. Ben Newcastle United'ı bu mücadelesinden dolayı cidden tebrik ederim. Kendisini ayakta alkışlıyorum.
Ee, Kalulu kaptanlık havasında bitirdi falan diyor. Devam et diyeceğiz. Bakalım deneyim puanlarımızı şöyle hanemize indirip löplettikten sonra e, bugünün e, sonuçlarına bakalım. Şöyle gelelim abi. Bugünün sonuçlarına bakacak olursak Manchester United Arsenal'i dört bir yenmiş. İyi bir geçiş. Fulham Crystal Palace'ı üç sıfır yenmiş. Liverpool Sunderland'i bir sıfır mağlup etmiş. Liverpool'un Sunderland'i yenmesi benim için çok iyi oldu. Çünkü önümdeydi. üç puan vardı arada. West Ham United yoluna hızlı adımlarla devam ediyor. Everton'ı beş sıfır yenmiş. Kadrosu çok güçlü. Aston Villa bir, Bournemouth bir. Ee, güzel bir maç olmuş. bir bir çekişmeli. Burnley Brentford. Brentford şu an herhangi bir durduran kimse yok. En son biz durdurmuştuk üç sıfır. Nottingham Forest ise Chelsea'yi iki sıfırla geçmiş. Brighton Tottenham'a yenilirken Chelsea ise Leeds United'ı iki bir mağlup etmiş. Şu Leeds United'ı bir ben yenemedim ya. Bundan önceki sonuçlara bakalım. Bakın burada City'yi yedi bir yendim abi. City'ye gol oldum yağdım. Ee, Manchester United üç iki Tottenham'ı yendi. Ee, Aston Villa Burnley ile bir bir kalmıştı. West Ham yine yendi. Buradan Nottingham yendi. beş tane atmış. Liverpool Arsenal'ı yendi. Ee, Chelsea Everton'ı yenmişti. Fulham Sunderland beraberliği var. Bournemouth e, Brighton'ı yendi. Newcastle'da Brentford'a mağlup olmuştu. Ardından yirmi altıncı haftaya bakacak olursak Leeds'te bir bir berabere kaldım ya. Şaka gibi ya cidden. Yani ben Leeds United'la nasıl berabere kaldığımı hala çözemiyorum. Aston Villa Newcastle dört bir yenmiş. Burnley Brighton'ı dört sıfır geçmiş. Tottenham bir sıfır geçmiş. Liverpool'u burada. Arsenal Fulham'a yine mağlup olmuş. Bournemouth Manchester United bir bir. Chelsea West Ham'a yenildi. Sunderland burada Crystal Palace'ı bir sıfır mağlup ederken Brentford ise City'yi dört bir geçmiş ve Everton'da üç bir Nottingham'ı yenmiş. Şimdi biz en son yirmi sekizinci maç gününden yirmi dokuza bakalım. Burnley ile oynayacağım yarın. Hedef mutlak galibiyet ama çok zor bir rakip. Crystal Palace Liverpool'da Liverpool alır diyorum. Brighton Arsenal maçı zor bir maç. İki menajer de oyuna pek girmese de Arsenal bu maçı alabilir. Leeds United Everton maçında ben Everton'ın yeneceğini düşünüyorum. Fulham'ı West Ham'da West Ham alır. Sunderland Manchester United'da ben Manchester United'a güveniyorum, bu maçta alacağını düşünüyorum. City Chelsea'de Chelsea alacaktır. Brentford Bournemouth maçında Brentford bu maçı alır. Tottenham Aston Villa'da ise e, zor bir maç. Aston Villa Tottenham, Tottenham alır. Newcastle Nottingham'da da beraberlik mi desem, beraberlik diyeyim. Beraberlik diyeyim. Puan durumuna bakalım. Brentford altmış iki puanla zirve yarışını sürdürürken arkasında West Ham United altmış bir puanla onu takip ediyor. Biz ise şu anda elli bir puanla üçüncülük koltuğuna oturduk ama birinciyle şu an fark on bir, ikinciyle on fark, ee, biraz kapanması zor. Arkamızdaki takımla elli bir elli bir eşit averajla ön plana geçmişiz. Çok gol attık biz bu arada bu ligde. Ee, onun arkasında Liverpool kırk altı puanla yaklaşmakta. Burnley kırk iki puanda, Manchester United kırk bir, Chelsea kırk, Tottenham otuz sekiz ile yükselişte, Bournemouth otuz altı düşüşte, Nottingham Forest yükselişe geçmiş otuz altı puanla on birinci. Aston Villa otuz beş puanda, Brighton otuz dört, Newcastle yirmi beş, Fulham yirmi beş, Arsenal yirmi beş, yirmi üç, yirmi bir, yirmi, on dört, on iki, on iki diye devam ediyor bu şekilde. Evet, bugünkü videonun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Takım gücümüz de yüz on beş oldu. Bakalım neler olacak. Şöyle kadro değerini de göstereyim abi. Newcastle, West Ham kadro değerini de uçtu gitti. Ardından Brentford, Bournemouth, United, Liverpool ve biz geliyoruz.
Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.